Online satış mağazası Beard Market sponsorluğunda Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün altı Mayıs Perşembe. Hindistan'da mahsur kalan Avustralya vatandaşı seyahat yasağına karşı dava açtı. Federal hükümetin geçici seyahat yasağı sebebiyle Avustralya'ya dönemeyen yetmiş üç yaşındaki Gary Newman adlı kişi federal mahkemede dava açtı. Avukatları Sağlık Bakanı Greg Hunt'ın biyogüvenlik yasası kapsamında acil durum ilanının geçersiz olduğunu savunuyor. Davanın hakimi durumun aciliyetinden dolayı yasal sürecin hızlandırılacağını açıkladı. yirmi dört ila kırk sekiz saat içerisinde duruşma tarihi duyurulacak, yasağın on beş Mayıs'ta kaldırılması planlanıyordu. Doğal afetlerden zarar gören vatandaşların evlerini yenilemelerine ve olası felaketlere karşı altı yüz milyon dolar kaynak duyuruldu. Orman yangınları, seller ve kasırgalara karşı savunmasız durumdaki vatandaşların evlerini daha dayanıklı hale getirmeleri için federal kaynak açıklandı. iki bin on dokuzdaki orman yangınları felaketi ve bu yıl yaşanan selle kasırgaların ardından Başbakan Morrison gelecekteki afetlere karşı Ulusal Toparlanma ve Direnç Ajansı'nı kuruyor. Ajansa bölgesel yerleşimlerin afetlere karşı savunulması ve acil durum ekiplerinin eğitimi için altı yüz milyon dolar ayrılacak. Projeler arasında evlerin orman yangınlarına ve kasırgalara karşı güçlendirilmesi, setlerin inşası ve telekomünikasyonla zorunlu ihtiyaç malzemelerinin direncini artırma yer alıyor. Yeni ajans bir Temmuz'da faaliyetlerine başlayacak. Covid on dokuz aşısı ile ilgili anketten önemli sonuçlar. Çoğu vatandaş güvenli ve etkili bir aşı olmaya istekli ancak tereddüt sürüyor. Avustralya Ulusal Üniversitesi'nin yaptığı anket çalışmasında AstraZeneca Covid aşısını nadir kan pıhtısı ile ilişkilendiren tavsiyenin ardından aşı tereddüdü kaygılarının arttığı gösterildi. üç binin üzerinde kişiyle yapılan ankette vatandaşların yüzde altmış dördünün aşı uygulamasının iyi yürütülmediğini düşündüğü belirlendi. Ancak aşı olma isteği yılın başından bu yana yüksek ve istikrarlı şekilde sürüyor. Nisan'da güvenli ve etkili bir aşıyı kesinlikle yaptıracağını söyleyen vatandaşların oranı yüzde elli dört virgül yedi oldu. Oran Ocak'ta yüzde kırk üç virgül yedi idi. Katılımcıların yüzde yirmi sekizi aşıyı büyük olasılıkla yaptıracaklarını, yüzde on biri ise büyük olasılıkla yaptırmayacaklarını belirtti. Victoria'da üst üste iki gün rekor sayıda kişi Covid aşısı oldu. Victoria'da aşı merkezlerinin elli yaş üstü herkese açılmasından bu yana bir günde sekiz bin dört yüz altı kişi aşı yaptırdı, günlük rekor kırılmış oldu. Aşı sayısı eyaletin yirmi iki kitlesel aşılama merkezinde çarşamba sabahına kadarki yirmi dört saatte kaydedildi. Salı günü de yaklaşık yedi bin kişi aşı yaptırdı. Sağlık Bakanlığı günlük doz sayısının geçen hafta aynı güne göre yüzde yüz beş arttığını açıkladı. Ayrıca on üç binin üzerinde Victorialı da eyaletin aşı randevu hattını arayarak aşı olmak için rezervasyon yaptırdı.
Türkiye ile Mısır sekiz yıl sonra resmi olarak görüşüyor. Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal ve beraberindeki heyet, Mısır Dışişleri Bakan Yardımcısı Hamdi Sanat Loza ve beraberindeki heyetle görüşmek üzere Kahire'ye gitti. Mısırlı diplomatik çevreler söz konusu istikşafi görüşmelerde iki ülke arasındaki ilişkilerin ikili ve bölgesel bağlamda normalleşmesini sağlayabilecek gerekli adımlar üzerinde durulacağını aktardı. Hindistan'da altı yüz seksen sekiz binden fazla hasta için tıbbi oksijene ihtiyaç duyuluyor. Hindistan'da artan kovid on dokuz vakaları nedeniyle ülke genelinde altı yüz seksen sekiz binden fazla hastanın tedavisi için tıbbi oksijene ihtiyaç duyulduğu bildirildi. Times of India'nın haberine göre Hindistan Ulusal Hastalık Kontrol Merkezi üç Mayıs tarihi itibarıyla tedavisi süren hasta sayısına bağlı olarak beş yüz seksen beş bin dört yüz on altı hasta için yatakta, ağır durumdaki yüz üç bin üç yüz sekiz hasta için de solunum cihazına bağlı oksijen desteği gerektiğini açıkladı. Suudi Arabistan'dan flash hac açıklaması. Suudi Arabistan'da Riyad yönetiminin koronavirüs salgını nedeniyle diğer ülkelerden gelecek hacı adaylarına hac ibadetini yasaklamayı planladığı belirtildi. Kaynaklar yasakla ilgili değerlendirmenin devam ettiğini, henüz nihai bir karara varılmadığını da ekledi. Belçika'da korona kartı uygulaması gündemde. Belçika'nın Flaman bölgesi hükümeti kovid on dokuza karşı aşı olanlarla testi negatif çıkanların veya hastalığı daha önce geçirenlerin daha fazla özgürlükten faydalanabilmesi için korona kartı uygulaması başlatmayı planlıyor. Güncel döviz kuruysa şöyle: bir Avustralya doları yetmiş yedi Amerikan sentinden altı lira kırk altı kuruştan ve altmış dört euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra on sekiz, Sydney yirmi bir, Melbourne on dokuz, Adelaide yirmi iki, Brisbane yirmi beş, Perth yirmi iki, Darwin otuz dört, Hobart on dokuz derece olması bekleniyor. Yarın sabah dokuz otuzda yeniden görüşmek üzere. Esen kalın.